Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden kanalımın ilk videosunu çekiyoruz. İlk bölümümüz <laughs> Minecraft olacak. Semih'den ben çekeceğim. İki kişi yani.
Evet arkadaşlar.
Lan. Evet.
Arkadaşlar.
Hangi karakter olsun?
Steve'de kal istiyorsun.
Yok ya. Ben şu karakter oluyorum.
Ben de uydum ama.
Ha, sen de olsun. O zaman değiştireyim, dur ben.
O zaman dur ben okçu olayım.
Sen okçu ol. Evet arkadaşlar, kanalım
<coughs> Ben biraz hastayım arkadaşlar, o yüzden.
çok kötü öksürüyor. Arkadaşlar videolarımız 10 dakika olacak. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayınız. İnşallah.
Ay, yapacak.
Ne yazalım? Direkt böyle yazalım ya.
İleri gidiyor.
Hilesiz giriyor.
Ay, ileri gidiyor pardon.
Evet girdik.
Dur. Beni bekle.
Aa, köy buldum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ya Ali az bekle. Aa, bu arada çöl kumsallarında şey olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Demirci olmuyor.
Nereden biliyorum ben ya olursa? Ben ilk defa buldum.
Bakar.
Ben ilk defa buldum.
Bak. Ben ilk ben buldum. Ben kendi dünyamda da vardı bu benim. Var ya, çok mantıksız bir şey var bunda. Sen bir bilse.
Tabletimde daha küçük geliyor. Nasıl mantıksız bir şey var ben anlamadım.
Köylü evinin kapısını 6-7 milyon üste koymuş ya. Bu köylülerdeki mantığı anlamıyorum ben.
Semih bana yardım etsene.
Dur. Önce benim karakterimi gösterin.
Aa, ileride bir tane daha köy var.
Yemin et.
Yemin ederim ki. Şu arkasında bahçe olan ev benimdir.
Oğlum neredesin sen?
Arkadaşlar direkt evimiz hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum sen neredesin?
Ben gidiyorum. Oğlum direkt oyuna başlar başlamaz zaten baş gözüküyor.
Bence köyde başlamıyor ya. Sarmaz.
Ya sarar ne yapar?
Sarmaz abi. Biz kendi ev yapmamıza başlıyoruz.
Sarar sarar. İki tane köy var oğlum, daha ne yapar? He. Ya burada madenci var.
Böyle yapalım.
Harbi var. Bu değil mi madenci? Madenci bu.
Abi dip dibe köylü var bir köy var.
Evet madenci. Evet arkadaşlar bu madenci değilse ben de neyim?
Demir var mı lan?
Bakalım neler varmış sandıkta. Hadi bismillah. Elma pontul dedi.
Ya ben istemiyorum işte kardeşim. Ben bu köylülerden birisini öldüreceğim.
Arkadaşlar bu arada ben madene bir dakika giyemedim.
Öldüreceğim. Lan!
Ben her madene girdiğimde hep demir buluyorum. Semih her madene girdiğinde kömür buluyor. Ben kömür bulamıyorum.
Ne?
Semih de demir bulamıyor. Ya arkadaş hangimizde sorun var? Harbi diyorum bak, hangimizde sorun? Semih o benim ev bu arada.
Yorumlara yazın. Bana ne, ilk ben girdim.
İlk benim ev. Ben bak ama bak ben Sem ilk baş Semih bak ilk başta ben demedim mi?
İlk ben dedim. İlk ben girdim. Bana ne? Bana ne?
Ben dedim Semih çık.
Dedin ama ilk ben girdim. İlk ben girdim.
Çık Semih.
İlk ben girdim.
Çık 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 öldürürüm. Allah ralda gel ralda.
Hanım tek attım. <laughs> Neyse. Tamam hadi gel sen, bu ev benim ama onu bil.
Bana ne?
Benim ev Semih.
Bana ne benim?
Semih ev benim.
<coughs>
Ev benim, ben aldım ilk.
Sen bu köyde benim olsun.
Yok ya.
Hayır oğlum, bu köy ilk bulduğumuz köy.
İki köyde ben, ikisi de benim olsun.
Ya.
Ben şuradan biraz yemek kasayım. Hadi ilk bölümler böyle olacak. Odun kasacak falan fistan. Arkadaşlar neler hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız bunları söyleyin. Yani öyle.
Arkadaşlar şu bir tane
Arkadaşlar bir de AGV Story 2 çekeceğim. Onu Semih'den çekmeyeceğim. Tek çekeceğim.
bir de şey var. O neydi adını unutuyorum ben.
Ne?
Bir tane vardı ya, Erence'de oynuyordu, yeni buldu.
Ha.
Tersi
Territorial diye bir tane oyun var. Onunla beraber oynayacağız.
belki kasmaz falan.
Tabii Semih'inki kasmazsa inşallah.
Neredesin lan sen?
Ben patates topluyorum.
Nerede?
Tarlada nerede?
Mal bana bırak ya.
O fazla yok ki zaten.
Nasıl bırak?
Ama bir sürü tarla var zaten. Bul birinden al. İlk şöyle bir yemekleri. Semih kaşınma ama bak. Semih kaşınma. Semih kaşınma, ondan sonra dayak yiyorsun. Harbi diyorum bak. Her kaşındığında.
Ana patates.
Sen yemek kasak da gideriz. Bu köyde kalmayız emma.
Oğlum patates nasıl oluyor da büyütme?
Ama sen ya boş ver aman.
Oğlum bir tane patates var.
7 tane var bende de zaten.
Onu da yedim zaten patates.
Bir tanesini yedim ben.
Anam ye ye bitmiyor ya. Oyun gazı ben yedim.
Ama bunu pişireceğim da. Ama hepsini pişirme.
Yemin et. Ben pişirmeden yedim.
İyi. Karnın çok da olmamıştır. Bir şey olmaz. Ne olacak?
Öyle yer abi. Köy.
Hadi ya gidelim ya. Köyde kalacak halimiz yok. Sen her arkadaş her dünyaya gibi yeni beraber oynadığımız bir dünyada illa biz bir tane köy çıkacak karşımıza. Ve burada iki tane köy yan yana ya. Ayıp değil mi?
Ya bence de ya.
Ha şurada patates var. Ben biraz toplayayım şunlardan. Ya. Şimdi ekeyim şunlara. Sonra gelir gene toplarız. Ondan ekelim arkadaşlar, yoksa etmem. Aa, burada daha toplasam mı? Toplayayım ya.
Bana bu da lazım.
Sen bir sürü tarla var bu.
Ay yok, hepsini köylüler topluyor. Aa bu köylüler var ya, bu köylüler.
Sen de onlardan erken. Sen onların, sen bu tarlalar. Biz gideceğiz buralardan.
Bana ne?
Sen hadi gel gidelim.
Ben yemek toplayamadım.
Oğlum niye? Sen köyleri öldüreceksin, toplasaydı.
Heh. Hepsini toplamışsın.
Hepsini ben mi topladım? Topla.
Evet.
Yo.
Evet.
Alt tarafa ufak bir kısmını topladım yani.
Oğlum yok hiçbir yerde büyümemiş.
Ama her şey toplamış.
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. <laughs> Video 2 dakikalığına durdurdum da
Bir dayı bastılar arkadaşlar.
bir oda basıldı. Ondan.
Adam basıldı arkadaşlar.
Kısacağım orayı da.
FBI geldi arkadaşlar. FBI.
FBI geldi.
<laughs>
<laughs> FBI geldi bize basıyor.
FBI, Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi geldi bize basıyor. Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe. Bu geldi bir ara.
Ölmüş adamı.
Aa patates. Patato.
Of, şimdi şunları bir de bir çevirek.
Patato.
İlk başlarda böyle yapıyor arkadaşlar. Azıcık hızlıyım.
Patatesim mi olsun?
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Telefondan oynamak çok küçük ya.
Ne?
Anlamıyorum.
Tamam.
Tabletten daha arkadaşlar, ben genelde tabletten oynuyorum. Sen bak, kömür buldum ilk.
Ya o bana ne ya?
<laughs> İlk kömürü ben buldum. <laughs>
Tamam ilk demirde ben bulacağım. Bana ne, bana ne, bana ne.
Görürsün.
Bana ne, bana ne, bana ne.
İlk demiri ben bulacağım, görürsün.
Bana ne, bana ne, bana ne.
Şimdi gidip demir kazdım. Ama taşla kazılıyor değil mi? Pardon.
Ya.
Aga be.
Arkadaşlar size taktik söylüyorum bak. Arkadaşlar 3 tane odun kırın arkadaşlar. Bir craft table yaptım arkadaşlar dönüşün içinde. Bir
Lan sen ne anlatıyorsun? Adamlar sana takip.
stack yapın arkadaşlar. Bir de tahta kazma yapın. Her ha.
Arkadaşlar Semihsiz de gelmesini istiyorsanız bu videoya 20 like gelsin.
He?
<laughs> Daha sıfır aboneden.
Vay arkadaşlar beni sattı.
Daha sıfır. Semih'i satıyoruz ki. Arkadaşlar adı slime, slime demiyorum ama ben.
Ya lan deseydim bir de var ya.
Benim direkt adımı koydum ya.
Ne kullanıyor lan benim yürü.
Ama benim lan.
Benim.
Benim olan benim.
Benim vallahi benim, billahi benim.
Öldürürüm seni. Şerefsiz kırdı ya.
Benim vallahi benimdi.
Ya bir git ya. Şurada bir yerde benim de vardı. Nerede lan? Ha benimki orada. Pardon.
De benim gibi kullanıyor.
Ne bileyim oğlum. Direkt ben gördüğümü bastım. Ne yaptım ben?
Arkadaşlar bir 20 tane.
Kılıç yaptım. Kazma yapayım bir tane de balta.
Oğlum benim 1, 2, 3, 4 tane yemek param kaldı.
Arkadaşlar Semih'den video gelmesini istiyorsanız 50 tane like atın.
20.
Başka türlü atmayacağım.
50 like.
<laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Yani ne olursa olsun ben zaman buldum atarım da. Derslerden zaman bulabilirsem tabi.
Okul zamanında. Arkadaşlar 15 tatil yaklaştı.
15 tatilde arkadaşlar her gün video gelecek. De.
Umarım.
İnşallah. İnşallah diyelim de gelsin. Arkadaşlar Semih'siz inşallah video atacağım. <laughs> Arkadaşlar Age of History 2 Semih'siz gelecek. Minecraft Semih'den gelecek genelde.
Territory bir oyun vardı.
Ha, evet.
O da benden geldi.
O da aynı Age of History 2'ye benziyor da ama onun gibi değil.
Yemek var mı sende?
Yemek bende fazla yok.
Az bu doyarsan yeter.
Sende vardır lan. Sen askeri çıkılı değilsin.
Yo.
Vardır var. Sen benden zenginsin oğlum.
Abartma, ben görünürüm.
Aynen. 10 dakikaya ulaşıyor.
Dramatik alan koydu.
<laughs> 15 dakika mı yapayım?
15 dakika ya.
15 dakika yapayım ya. Çok kısa sürdü.
15 dakika 20 dakika bence de.
15 dakika olsun. 20 dakika değil de.
Hadi yeme. Bu da yaptı, bu da.
Bir git, tarla var bir sürü.
Bu da yaptı, bu da, bu da.
Atamam ben, hadi yallah.
Bu da ya, bu da.
Oğlum biz daha koyun bulmadık lan. Ben gidip şu koyunu kesip geliyorum.
Bana ne?
<laughs> Tek attım valla.
Ya. Ya oğlum bana ne ya?
<laughs> Sen eşyalarımı burada alabilirsin.
Ne yapacağım ben ya?
Gel.
Öldürme.
Tamam, bir daha öldürmeyeceğim, hadi hadi. Hadi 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 hadi. Öldürmüyorum hadi.
Çık ya.
Çabuk gel hadi. Videonun süresi uzuyor.
Ama o kadar uzaktayız, ne yaptım ben?
İyi tamam hadi hadi, bir şey olmaz bir daha. Ben de o zamana kadar şunları kes. İnek beni trollüyorsun ya. Oğlum koyun yok mu ya? Akşam oldu gene. Seme çabuk gel lan. Şunları da keseyim de XP kazanar. Hızlı size. Ben şuraya etleri yiyeyim mi yemeyeyim mi? Domuz eti. Sen neredesin, geldin?
Haram.
Ama oyundayız, ne olacak lan?
Anam zehirli patates geldi.
Sen hadi hadi çabuk al sen şunları.
Ama daha yeni geldim, ne yapayım?
Git al eşyalarını da. Ondan sonra eve gel.
Ne oğlum benim?
Oğlum yaptık ya. Bir kısım.
Oğlum nerede lan eşyalar?
Semih kömürü ben kazıyorum şimdi. Dramatik anlar, evet. Kömürümüz kazıldı. İlk ışığı ben yapacağım.
Ben odun var mı lan?
Semih ben de odun yok. Ben odun kazmıyorum. 13 tane dönüştürülmüş var. Bir de 9 tane dönüştürülmemiş var. Şimdi nereye yapmıştık biz buraya? Crafting table nerede? Bir dakika.
Oğlum neredesin lan sen?
Oğlum niye almıyor? Almıyor ya, küçücük ekranı yapamıyor.
Hı.
Semih gel eve gel.
Nerede olabilirim ben?
Şöyle yap. Semih vurma lan, vurma. Öleceğim.
Ben seni öldür. Sabah olsun öyle öldüreceğim seni.
Tamam sabah öldü.
İlk kere hem de kardeşim.
Yok öyle ama bir kere.
Sen beni ilk kere öldürdün.
Oğlum sen de Semih abartma ya. Uf.
Anam öleyim ben.
Videoyu çeken benim. Kahrını çeken bu.
Şuna ben bir tane atayım.
Ben bu evden <laughs>
Git lan. Cehennemin dibine kadar yolum var.
Abi bana para ver.
10 taneye kadar. Oğlum bırak lan. Bak vurma can, öldürürüm. Ya sen öldürme, öleceğim dedim zaten ya. Öleceğim diyorum, inadına öldürüyorsun ha. Şimdi senden mi uğraşacağım ya?
Vur vur ölmüyorum zaten. Oğlum çıkamazsın oradan kapıdan da. Neyini zorluyor?
Köyler de bazen deliriyor. Şansın.
Hadi varcım hadi ya. 15 dakika oldu video. 10 dakika dedim 15'e çıktı.
Zaten 15 çıkartıydı. 15-20 dakika olsa olmaz mı?
Ya 20 dakika fazla gelir ya.
O zaman çekemem.
O genelde yok yok az dakikalarda öne çıkıyor. Daha bizde çıkmaz.
Adına yaklar.
Geldim mi oğlum eve?
Ama kapının önünde odun var, kırayım mı?
Hayır. Nasıl gireceğim eve?
Zor. Canavar
Neden eşyalarımı?
Aldı mı?
Almadım da. Sen neredesin?
Evdeyim.
Evdeydin, nasıl eşyaları almadan durdun?
Köşedeyim ben.
Tam kapıyı... Bir dakika ben 2 dakika şey yapayım.
Ali kapı odun var mı Ali yerde?
Dur kapı yaptım çık. Kapı yaptım çık. Sen nereye gittin?
Oyundayım ben.
Yosemite left game diyor. Slime left game diyor doğrusu. Şu kapıyı kapat.
Çıktım bak.
Şu benim...
En baştan gireriz Allah Allah. Sen adını ne? Sen bunda adını niye düzeltmen Steve yazıyor?
He?
Adını niye düzeltmen Steve yazıyor?
Ha doğru. Buna daha yeni indirdim ya.
Arkadaşlar bazen böyle oyun kasıyor, bizi almıyor arkadaşlar. Bu arada olabiliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Semih gittiğine göre biz başlayalım.
Neye?
Hadi görüşürüz. <laughs> Başlayalım derken.
<laughs>
Arkadaşlar bir ilk bölüm böyle oldu. İnşallah daha iyi olacak. O videomuzun dakikası 16 dakika oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Niye gireyim ben?
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.